Bizim Türkiye'deki büyük bir melamilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzun melameti değildir bu. Melamet tevhide ulaşan insanın konuşacağı sözdür. O da herkese konuşulmaz. Her toplumda da konuşulmaz. Yani birisi senin gözünü çıkaracak, gözümü çıkaran Allah diyeceksin. Yani birisi eve girdin, hatun tavaya kafana vurduk, kafama tavayı vuran Allah diyeceksin. Yani bu böyle insanı da şirke götürür. Yani bunu bilmeyen dışarıdaki kimse şirke düşer. O tevhid ehli kendisine bir şey dua etmez, kendisine bir şey istemez, kendisiyle alakalı hiçbir şeysi yoktur. Bilir ki hakikatte işleyen odur. Daha ileri bir çıt daha söyleyeyim, ben konuyu bitireyim. Bilir ki hakikatin hakikatinde ne yazıldıysa o tecelli edecek. Ama bu onun zevki. Bu onun tadı. Bu o hale erişenin yaşayacağı bir şey. O hale erişenin. Bunu ayağa düşürdüler şimdi. İşin acı tarafı bu. Yani birinin ayağına bassan, ana avrat sövecek sana, o kendisini hakikat ehli gösteriyor. Melamete ermiş. Ben bazen diyorum onu melamete erdim diyor. Canını yak bakalım. O canını yakandan da şikayetçi olmayacak çünkü. E al bakalım birisinin parasını da görelim. Bir canını yak birisinin. Görelim. Veya çok basit bir şey söylüyorum. Eve girdi, dan kafasına tavayı vurdu. Evdeki hatun. Görelim senin hak mısın, hakikat mısın, nesin? Çok basit. Bu hakkel yakin noktası. O artık bu hani bazı böyle e, yüksek derecede olan kimselerin kendi risalelerinde e, yazdıklarının üstünde bu benim anlattığım şey. Onlar da kapalı yazmışlar. Örtülü yazmışlar. Hani Hazreti Mevlana diyor ya, sen bunu cebir anlarsın, bu cebir değil diyor. Evet, millet onu cebir anlar. Ama bu tevhidde ulaşılacak olan bir nokta. Ancak o zaman o kimse imanı kemale erer. Ancak o zaman şehadet eder. Sen olan hadiseleri hala da Ahmet'ten, Mehmet'ten görüyorsan bu dışarı karşı böyle konuşabilirsin. Neden? Dışarı karşı dinin şeriatını koruyorsun.
Bakın şeriatını koruyorsun. Hallac-ı Mansur şeriat korumadığından dolayı canınla diyet ödedi. Söylediği hak mıydı? Evet. Dediği hak mıydı? Evet. O hakkı meczupane bir şekilde dışarı aktardı, haykırdı. Meczupane bir şekilde dışarı hakkı haykırınca dışarıdaki bu manada zahir ulema dini korumak adına, dini korumak adına onu katletti. Dini korumak adına, din adına katledildi. Oysa söylediği haktı. Söylediği doğrudu. Söylediği nasıl doğrudu? Tevhid deryasına düşen bir kimsenin enel hak demekten başka bir çıkış yolu yoktur. Enel hak demek yani ben Allah'ım demiyor. Orada e, sonradan teknikleşen bir vahdet-i vücut düşüncesi var. O hali var. Arabi sonradan onu teknikleştirmiş, kaideye koymuş. Oysa e, Hallac-ı Mansur'da o teknik yok. O sıfatsal deryanın içerisinde ne tarafa baktıysa baktı, her yerde hakkın sıfatlarının tecelliyatına gark oldu. Nereye bakarsa baksın ona gark oldu. İçine baktı hakkın sıfatları, dışına baktı hakkın sıfatları ve hakkın sıfatının dışında hiçbir şey, hiçbir şey görmedi. Hakkın sıfatlarının dışında zaten hiçbir şey yok. Bakın zaten yok. Ama ve lakin bunu böyle dışarı haykırınca o günkü bilinç, o günkü din bilinci bunu kabullenmek istemedi. Dediler ki sen küfre düştün, bu sözden geri dön. Hakça yürüyorsa bir kimse o sözünden geri dönmez. O sözünden dön, geri dönmedi. O da onun can pahası oldu. Hani var ya e, ben onun canını alırım, onun pahası budur diyor ya hadisi kutsi'de. O onu yaşadı Hallac-ı Mansur. Yani o hadisi kutsi'de yaşanan onun pahası bana aittir dediği nokta bu oldu. Ve Hallac-ı Mansur söylediği sözde bir yanlışlık yoktu. Bir eksiklik yoktu. Bir şirk de yoktu orada, küfür de yoktu.
Aslında apaçık tevhiddi. Bakın apaçık tevhiddi. Ama apaçık tevhidi insanlar dini klasik manada algıladıklarından ve anladıklarından, dine yüzeysel baktıklarından dolayı onu anlamakta ve algılamakta güçlük çektiler. Anlayamadılar, algılayamadılar. Dini koruma adına ne yaptılar? Şehit ettiler onu, katlettiler. Bakın şehit ettiler, katlettiler. Ama bakın onları şehit edenlerin adı sanı unutuldu ama Hallac-ı Mansur'un adı sanı unutulmadı. Şehitlik fetvasına altına imzasını atanların adı sanı unutuldu ama onun adı sanı unutulmadı. Çünkü o sözüyle de davranışıyla da haliyle de evet o hak hakikatini yaşıyordu. Bakın dikkat edin, enel Allah demedi. Ben Allah'ım demedi. Ben hakkım dedi. Sen de haksın, ben de hakkım. Buradakiler de hak. Her şey hak. Bu her şey hak ne demek? Evet, Cenab-ı Hak seni bir varlık üzerine yarattı. Bir ruh üfledi. Sen haksın, gerçeksin yani.